Merhabalar Tuz Gölü TV takipçileri. Şu anda Aksaray'ın Eskil ilçesinde İkizce Yaylası ile Setik Yaylası'nın arasında bulunan Havva İnanç'a ait bir çiftlikteyiz. Burayı birkaç hafta önce haber yapmıştık. Sizlerin de bildiğiniz üzere. Yaptığımız haberde bu bölgede yetiştirilen alternatif tarım ürünlerini sizlere tanıttık. Fakat bu hafta buraya özellikle gelmemizin sebebi mor çilek hasadının başlamış olması. Biraz sonra Havva İnanç'tan buradaki mor çileklerin insanın sağlığına olan faydalarını ve bu mor çileklerin gittiği yerleri bir bir dinleyeceğiz. Fakat size öncelikle ben kısa bir bilgi vermek istiyorum. Havva İnanç'ı da yakından tanıdığım için kendisi kanseri bu mor çileklerle, yani alternatif olarak alternatif tıp yöntemleriyle yendi. Bu gerçekten çok önemli bir şey. Ve bunun yanında harici olarak şunu da belirtmek istiyorum. Burada yaklaşık bir dönümlük bir arazi var ki Eskil'de birçok evin arazisi, yani avlusu buradaki bulunan araziyle eşdeğerdir. Fakat bizim annelerimize ve kardeşlerimize biçtiğimiz rol temizlik yapmak ve ev işleriyle uğraşmak olduğu için ve buradaki yetiştirilen tarım ürünlerini kendi evimizde yetiştirmeyi kendimize bir görev olarak addetmediğimiz için maalesef oradaki bulunan araziler hiçbir şekilde kullanılmıyor. Burada Havva İnanç'ın evini geçindirecek kadar çok güzel bir geçim sağlayabildiği bu bahçeyi ben sizlere tanıtmak istiyorum ve bunun gerçekten bir örnek olmasını istiyorum. Harici olarak bizim Eskili biliyorsunuz çok geniş bir tarım arazilerine sahip ve bu yetiştirilen tarım arazilerinde genellikle ezberletilmiş ve öğrenilmiş bazı tarım ürünleri var. Nedir mesela? Mısırdır, ayçiçeğidir, pancardır, ekindir, buğdaydır. Bunlar gerekli. Fakat bunların yanında mor çilek gibi alternatif tarım ürünü olarak, alternatif tıp ürünleri olarak, sağlık olarak kullanılabilecek ürünlerin de yetiştirilmesi lazım. Burada yetiştirilen diğer ürünler biber olur, domates olur, enginar olur, çeşitli ürünlerin de yetiştirilmesi ve bölgemizdeki geniş tarım arazilerine kazandırılması gerekiyor. İşte bundan dolayı Havva İnanç'ın çiftliğine geldik. Burayı sizlere göstermek istiyoruz ve kanser hastalığına çok büyük faydası olan buradaki mor çileklerin kendimizde tattık. Çok güzel bir lezzeti var ve aynı zamanda çok da faydalı. Sizlere de hem yetiştirmeyi hem de tüketmeyi tavsiye ediyoruz.
Şuradan da bak. Şunu şöyle alabilirsem bu moral. Öncelikle hoş geldiniz. İsmim Havva İnanç. Burası Aksaray'a bağlı Eskil ilçesi. Merkeze bağlı İkizce Köyü burası. Mor çilek üretimi yapıyorum ve mor çilek tarlam, organik mor çilek tarımı yapıyorum. Mor çilek neydi? Mor çilek kanser hastaları için bir ürün, özel bir ürün. Türkiye'de ilk olan bir ürün. Bu ürün hem bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor hem birçok kanser hücresini yok edip yeniliyor. Vücudu yenilemeye faydası gösteriyor.
Elimdeki mor çilek benim yaşam hikayem. Beni hayata bağlayan en değerli ürünüm. Ben bu ürünle 2010 yılında tanıştım. Bu ürünü yetiştirmek için ailemle beraber uzun yıllar mücadele ettik bu arazide yapmak için. Elhamdülillah başardık. İlk yaptığımız zamanlarda ürünün kalitesini ayarlayamadık. Ben kendim için yemeye başladım. Kanser hücrelerine değişmeler başladı. 4. evreden 3'e, 3'ten 2'ye, 2'den 1'e düşmeye başladım. Annem dersen biraz koyun hastalığı dediğimiz karaciğer rahatsızlığına yakalandı. Karaciğerinin %50'si alındı. Karaciğerinde yenileme oldu. Babam kolesterol, ağır bir kolesterol ve kalp hastası kendisi. Kalp damarında rahatlama oldu. Kolesterol derseniz tamamen kan değerlerini düzene soktu. Kolesterolümüz yok denecek duruma geldik. Ben bu ürünümü daha halen yiyorum. Neden yiyorum derseniz bağışıklık sistemim kuvvetleniyor. Ve şu anda koronayla mücadele ettiğimiz zaman Covid-19'da gerçekten bağışıklık sistemimizin kuvvetli olacağı bir dönemdeyiz. Kanser hücrelerine uzak duracağımız bir dönemdeyiz. Bence bu ürünü hepinizin tatmasını isterim. Ben bu elimdeki ürünle kanseri yendim. Herkese de tavsiye ediyorum. Herkesin de yemesini istiyorum. Ben bu ürünü aldığım zaman elime, aa tadı çok farklı demeyin. Onkolojide yediğiniz ilaçlardan, yuttuğunuz ilaçlardan daha daha iyi. Bunun yanında diğer ürünlerimiz de var. Mor çileğin yanında enginarımız var, safranımız var. Ürünlerimin üretiminden sonra dağıtımını yurt dışı, yurt içi gönderimler yapıyorum. Yurt dışı gönderimlerimizi de gurbetçi vatandaşların vesilesiyle yapıyoruz. Şu ana kadar elimizde taleplere yetişecek kadar ürünümüz hemen hemen var. Şu anda var. Yeni taleplere de gelecek yıl alıyoruz. Bilgileri olsun hastalarımızın. Buradan önceki kanser hastası olan hastalarıma da geçmiş olsun diyorum.
Merhabalar değerli izleyiciler. Ben Süleyman Altan. Buraya mor çilek ürününü merak ettiğim için geldim. Ve geldiğimde gördüğüm şeyler gerçekten beni çok mutlu etti. Eskil gibi küçük bir ilçede, çok büyük tarım arazileri olan bir yerde, küçücük bir alanda 100'e yakın bir organik ürün yetiştirmiş. Eskil'de bayanların sosyal hayata kapalı bulunduğu bir ortamda bir bayanın nelere imza atabileceğini tek başına göstermiş. Çok küçük bir alanda gerektiğinde 10-20 kişinin çalışabileceğini ve evini geçindirebileceğini kanıtlamış Havva Hanım'ın çiftliğini görmekten çok mutlu oldum. Emeğine sağlık, ellerine sağlık.
Sağlık her şeyin başı deriz ya her zaman. Kimyasallarla genetiği bozulmuş tükettiğimiz ürünlerin yanında böyle organik bahçelerin sayılarının çoğalması ve alternatif tıp ürünleri olarak mor çilek ve birçok ürünün kanser hücreleriyle savaş ve birçok hastalıkla savaş noktasında ne kadar değerli olduğunu da ayrıca biliyoruz. Bunların sayılarının çoğalması memleket adına, ilçemiz adına, ülkemiz adına çok gerekli. Hem ilçedeki ilgili kurumların, hem ildeki ilgili kurumların, hem Tarım Bakanlığı'nın Havva Hanım gibi insanları desteklemelerini, bu konuda yardımcı olmalarını önemli vermeleri gerektiğine inanıyorum. Kendisinin başardığı iş Eskil gibi küçük bir ilçede çok çok değerli. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık, emeğine sağlık, sağ olsun.